Peygamberlerin özellikleri. Peygamberler, yiyip içmek, hasta olmak, evlenmek, çarşıda gezmek, yaşlılık ve ölüm gibi beşeri durumlarla karşı karşıya kalsalar da, onları herkesten farklı kılan üstün vasıflara sahiptirler. Peygamberlerde, herkeste olan normal insani özelliklerden başka hiçbir hususiyet olmadığını iddia etmek, cahiliye devri müşriklerinin bakış açısıdır. Nitekim Nuh aleyhisselam kavminin inkarcı ileri gelenleri, biz seni sadece bizim gibi bir insan olarak görüyoruz dediler. Hud suresi 27. ayet. Bütün peygamberlerin ortak sıfatları şunlardır: Sıdk, yani doğruluk, tebliğ, emanet, fetanet, yani keskin zeka ve üstün anlayışa sahip olmak, ismet, yani günahsızlık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, diğer peygamberler arasında beşeri özellikler açısından da erişilmez üstünlüklere sahiptir. Bazı alimler, Nebi'ye bu tip özellik ve mucizelerden 3000 adet verildiğini söylemiştir. Bunlardan birkaçı. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayetle, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Sadece önümü gördüğümü mü zannediyorsunuz? Allah'a yemin olsun ki sizin rükûlarınız ve secdeleriniz bana gizli değildir. Ben arkamdan da görmekteyim. Buhari Müslim. Ben sizin görmediklerinizi görür, duymadıklarınızı duyarım. Semadan gelen ve gelecek olan sesleri duyarım. Semada bir meleğin secde etmediği dört parmak bir yer bile kalmamıştır. Allahu Teala'ya yemin olsun ki, eğer bildiklerimi bilseydiniz, çok ağlar, az güler, kadınlardan tat almaz, dağlara çıkar ve bağırarak Allah'a yalvarırdınız. Tirmizi. Ebu Zer radıyallahu anh bu hadis üzerine, birisinin yaslandığı herhangi bir ağaç olmayı çok isterdim demiştir. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anha şöyle rivayet edilmiştir. Boyu uzun birisi ya da iki kişi onunla beraber yürüyecek olsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan uzun görünürdü. Onlardan ayrılıp tek başına yürümeye başladığı zaman yine orta boylu görünürdü. Beyhaki, Muhammed Alevi Maliki, Mefahim, sayfa 226-231, 14 Ekim Mevlana Takvimi.